Reci vakasında Hubeyb bin Adi ile Zeyd bin Desine'yi tenime getirmişler. Kendilerince ceza vermek için onları idam etmişlerdi. Hatta Zeyd bin Desine Ebu Süfyan'ın senin yerine burada Muhammed olsaydı da onu öldürseydik, seni serbest bıraksaydık olmaz mı dediklerinde onun ayağına diken batmasındansa benim canım feda olsun deyip şehit edildiğini biliriz. Hubeyb bin Adi de idam edilmek üzereyken kendisi namaz kılmak için izin ister ve iki rekat namaz kılar. Böylece idamdan önce iki rekat namaz kılma adetini başlatan olur. Ve Peygamberimize selam gönderir. İşte onun mescidinin olduğu yer burasıdır. Yani onun Zeyd bin Desine ile Hubeyb bin Adi'nin şehit edildiği yere Hubeyb bin Adi Mescidi inşa edilmiştir. İşte şu arkamda görmüş olduğunuz minarenin olduğu yerdir. Kendisi der ki, Ya Rabbi burada bir dost yüzü görmüyorum. Peygamberimize sen benim selamımı ulaştır der. Peygamberimiz Mescid-i Nebi'dedir, Medine'dedir ve ayağa kalkar. Ve aleykümselam ya Hubeyb der ve kardeşiniz şehit edildi. Merset bin Ebu Mersed'e emreder, git kardeşinin naaşını oradan al der. Buhari'de geçen detaylı bilgilerde öğreniyoruz ki Peygamber aleyhisselam sahabesinin naaşını müşriklerin inisiyatifine bırakmaz. Çünkü Hubeyb'in Bedir'de gerçekleştirmiş olduğu kahramanlıkların bedelini mübarek cesedinden çıkarmak ister Mekkeli müşrikler. İşte burası bize bunu hatırlatıyor.